Merhaba, bugün beraber ezogelin çorbası yapacağız. İlk önce malzemelerimize bakalım. bir su bardağı kırmızı mercimek, yarım çay bardağı pirinç, yarım çay bardağı pilavlık bulgur, yarım çay bardağı tel şehriye, bir yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı kuru nane, kaşığın ucuyla, çay kaşığının ucuyla biraz kimyon ve yine çay kaşığının ucuyla biraz karabiber, yarım çay bardağı zeytinyağı ve rendelenmiş bir diş sarımsak. Ve daha önceden ölçmüş olduğumuz dokuz su bardağı su. Şimdi mercimeğimizi yıkayalım. İkinci bir suyla daha yıkayacağız. İki defa yıkarsak yeterli oluyor. Mercimeğimiz yıkandı. Bulgurla pirincimizi de yıkıyoruz beraber. İlk önce tenceremize mercimeklerimizi alıyoruz.
Sonra sekiz su bardağı su veriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şu kalan bir bardak suyla da terbiyesini yapacağız. Şimdi ocağımızın altını açıyoruz. Evet arkadaşlar, ocağımızın altını açtık ve mercimeğimiz yavaş yavaş haşlansın. Arada bir karıştırıp durumuna bakacağız. Kapağını kapatıyoruz ama hafif bir açık bırakıyoruz. Çünkü köpüğü dışarı taşmasın diye. Şöyle arada bakarsınız arkadaşlar. Köpüğü çıkınca şu köpüğünü alırsınız. Buna kef diyoruz. Kefini alırsınız arkadaşlar. Şöyle üstte birikmiş olan kefi alıp atıyoruz. Arada bir karıştırıyoruz. Mercimeklerimiz patlamış. Evet. Evet arkadaşlar, yaklaşık yirmi dakika oldu. Mercimeğimiz pişmeye devam ediyor. Evet. Evet arkadaşlar, mercimeklerimiz pişerken biz de kenarda şehriyemizi kavuralım. Tavanın dibine az bir yağ döküyorum. Ocağın altını açtım. Şimdi şehriyelerimi kavuracağım. Yağ biraz ısınsın. Evet arkadaşlar, şehriyemizin bu şekilde kavrulmuş olması yeterlidir. Bunu şimdi ocaktan alıyorum.
Evet, mercimeklerimiz yarım saat oldu, kaynıyor. Şimdi bakalım. Tamamen patladılar ve yumuşadılar. Şimdi ben bunları hafif bir çırptıktan sonra bulgurla pirincini ve şehriyesini vereceğim arkadaşlar. Önce bir çırpayım. Şimdi çırpayım ki pirinçle bulgur verdikten sonra çırpmayacağım. Çünkü onların parçalanması, parçalanmasını istemiyorum. Evet, şöyle çırpıyoruz. Evet, çırpma teliyle mercimeği açtıktan sonra şimdi bulgurla pirincini vereceğim. Evet, pirinçle bulgur da verdik. Onlar yavaş yavaş kaynaya dursun. Biz de bir yandan terbiyemizi yapalım. Bulgurla pirinçler haşlanırken arkadaşlar ben daha önceden rendelediğim sarımsağı da bu aşamada veriyorum. Bu da aromasını yavaş yavaş vere dursun. Evet. Şimdi terbiyemizi yapalım. Terbiyemizi yapmaya başlıyoruz. Yağımızı tavamıza ekliyoruz. Yarım çay bardağı yağın hepsini veriyoruz arkadaşlar. Yağımız ısınsın. Yavaş yavaş diğer malzemelerimizi kavuracağız. Salçamızı veriyoruz arkadaşlar. Salçamızı kavurmaya başlıyoruz. Şimdi ununu veriyoruz arkadaşlar. Ununu ve salçasını iyice kavuruyoruz arkadaşlar. Ondan sonra baharatını vereceğiz. Şimdi nanesini veriyoruz. Sonra karabiber veriyoruz. Biraz kimyon.
Ve pul biberini veriyoruz. Bunları da beraber bir süre kavuruyoruz. Sonra suyunu vereceğiz. Bunları da yakmadan azıcık kavuruyoruz. Şimdi suyunu veriyoruz arkadaşlar. Bunları iyice birbirine yediriyoruz. Evet arkadaşlar, terbiyemiz yavaş yavaş kaynadı. Şimdi bunu biraz çırpma teliyle açayım. Evet, çırpma teliyle böyle açayım. Ondan sonra altını kapatırız. Evet, bu kıvamı iyi arkadaşlar. Terbiyemizin kaynamaya başladı. Az bir şey açıyorum altını. Evet. Terbiyem, terbiyemiz de tamam. Bunun altını kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar çorbamızın şehriyesini verelim. Şöyle kavurmuş olduğumuz şehriyi veriyoruz. Bir beş dakika, sekiz dakika sonra bu şehriye de yumuşayacak ve biz terbiyesini vereceğiz. Bu şekilde karıştırıyoruz. Şehriyelerimiz de yumuşayınca terbiyesini verip bir taşım kaynattıktan sonra altını kapatacağız arkadaşlar. Şimdi şehriyelerin yumuşamasını bekleyelim. Şu anki kıvamı şöyle oldu. Şu şehriyeler de yumuşadı mı terbiyesini vereceğiz. Bakıyoruz. Şehriyeler de yumuşadı arkadaşlar. Şimdi çorbamızı bağlayalım. Evet. Terbiyemizi bir karıştıralım. Şimdi terbiyeyi yavaş yavaş bir yandan verirken bir yandan da çırpma teliyle karıştıracağız. Ocağın altını kısıyoruz. Çırpma telimizi hazırlıyoruz. Yavaş yavaş terbiyeyi verirken karıştırıyoruz. Evet. Şimdi bir kepçe yardımıyla tavamın altını da temizleyeyim.
Şöyle dibini sıyıralım iyice. Evet, bu şekilde terbiyesine verdikten sonra bir taşım daha kaynatacağız. Birbirleriyle özdeşleşince çorbamız tamamlanmış olacak. Şimdi en son tuzunu da veriyoruz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuz veriyoruz. Duruma göre tuzunu arttırabilirsiniz. Ama ilk etapta bir tatlı kaşığı iyi oluyor. Sonra gerekirse verebilirsiniz. Yemeğiniz tuzlu olacağına az tuzlu olsun. Sonra tuzunu tamamlarsınız. Bu şekilde arkadaşlar çorbamız bir taşım kaynasın. Ondan sonra altını kapatırız. Ve çorbamız dinlendikten sonra servise sunacağız. Evet, çorbamız bir taşım kaynadı. Şimdi arkadaşlar bunun suyuna bakarsınız şu aşamada. Eğer su istiyorsa biraz sıcak su verebilirsiniz. Bizimkine gerek kalmadı. Ama bu e, safhada bakarsınız. Eğer su istiyorsa su da verebilirsiniz. Şöyle bir kıvam oluştu. Şöyle yoğun bir kıvamı oluştu. Gerek kalmadı. Ama gerek kalırsa da ama sıcak su verebilirsiniz. Özellikle sıcak olmasına dikkat edin. Soğuk su verirseniz yemeğinizin tadını bozabilir. Bu aşamada arkadaşlar ben bir de yarım bir limon sıkacağım. Bu da çorbaya güzel bir aroma katıyor. Şöyle süzgecimin yardımıyla birazcık limon sıkıyorum. Fazla da değil, az bir şey limon sıkıyorum. Bu hem çorbanızın rengini açacak hem de güzel bir kıvam verecektir. Şunu da kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, çorbamız hemen hemen hazır. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet. Hafiften rengini açtı limon. Şöyle bir kıvam oluştu. Görüyorsunuz. Şimdi bu azıcık bir dinlensin. on on beş dakika dinlensin. Çorba kasesine alacağız. Çorbamızın kapağını kapatıyor. Ocağımızı kapatıyoruz. Şimdi çorbamızı kaseye alalım. Bir on dakika dinlendi. Açıyoruz.
Kaseye almadan önce bir karıştıralım. Evet. Şöyle arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu şekilde ezogelin çorbamız tamamlanmış oldu. Herkese afiyet olsun.